Kanal Avrupa'dan merhaba. Sektörün Aynası ekibi olarak Bodrum'da Kaynak Contepe Mimarlığı'nın konuğuyuz. Yanımızda yüksek mimar Kaynak Bey var. Kaynak Bey merhabalar.
Merhaba.
Ee, Kaynak Bey, sohbetimize başlarken öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Efendim ben bin dokuz yüz kırk beş Ankara doğumluyum. Tahsil hayatımı ilkokulu İzmit'te, ortaokul ve liseyi İstanbul Darüşşafaka Lisesi'nde, e, yüksekokulu da Devlet Güzel Sanatlar Akademisi Mimarlık Bölümünde yaptım. Çeşitli proje ve inşaat işleri yapıyorum. Daha ziyade proje ağırlıklı. İnşaatı pek beceremiyorum. Becerdiğimi zannediyorum çünkü hep sonunda paralarım kalıyor, olamıyorum. <laughs> E, proje ağırlıklı, proje ve kontrollük ağırlıklı. Yaptığımız projeler genelde e, konut, tatil köyü, kooperatif, otel, pansiyon. Son dönemlerde de birazcık iş merkezleri var. E, geçenlerde şöyle bir araştırırken yetmiş sekiz, daha doğrusu serbest çalışmaya başladığım seksen, seksen bir senesinden sonra yedi yüz sekiz yüz tane e, projeye imza atmışım.
Ee, peki şu anda devam etmekte olan projeniz neler?
E, Bodrum Halikarnas tarafında Paşa Tarlası mevkiinde bir konut kompleks var. Onun projesi ve inşaatı devam ediyor. Ee, bir benzinlik istasyonu, benzin istasyonu var Akyarlar tarafında. Onun projesi bitti. İnşaatına, inşaat yasağı var burada. O bitince başlayacak. Onun dışında da ufak tefek e, tadilat projelerimiz genelde oluyor. Onlarla koşturuyoruz.
Kaynak Bey, sohbetimizin sonunda bizi izleyen, Sektörün Aynası izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
E, yabancı menşeli bir televizyon yayını olmanız dolayısıyla bir kere beni te- seçtiğiniz veyahut da e, beni tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. E, benim kanalımla Bodrum'un da reklamını yapmış olabiliyorsam, tanıtmış olabiliyorsam ne mutlu bana. Çok teşekkür ederim.
Bizi ağırladığınız için ben teşekkür ederim.
Rica ederim, çok memnun oldum.
Çok mersi. Sektörler arası yolculuğumuzda Bodrum'da Kaynak Contepe Mimarlık'taki sohbetimizin sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşünceye dek hoşçakalın.